Kolay gelsin. Eyvallah abi. Sağ ol. Böyle kameraya poz veren adamları seviyorum ya. Efsane pozitifler, çok güzel. Atatürk Caddesi'nin başına doğru geliyorum şimdi. Dediğim gibi az önce iki üç dakikalık yürüyüş mesafesiyle yürüdüm. Ee, ileride solda balıkçı var. Eğer orayı başarabilirsem oradan bir şeyler alacağım ama abi korkunç sıra vardı galiba. Özellikle bugün az önce dışarı çıkarken orayı gözüme kestirmiştim zaten. Bakalım başarabilecek miyiz? Eğer sıra çoksa tehlike edeceğim. Sıra yoksa devam. Orada polis ama ben polislerin yanından geçerken hep tedirgin oluyorum ya, bir şey olacak mı olacak mı diye. Peki. Ekrem Coşkun'u biliyoruz zaten. Burası değil. Benim gitmek istediğim yer şurasıydı ama abi içerisi çok kalabalık. Şimdi pat diye de şöyle girmeyeceğim. Ya sıra var ya. Ve sıranın sonu neresi bilmiyorum. Pardon, sırada mısınız normalde? Yok, şurası. Şurası. Tamam. Çok teşekkürler, sağ olun. Tamam, sıra beklediğimden daha az. Eğer üşenmezsem geri gelip sıraya gireceğim. Üşenmezsem ama. Şu an açıkçası o sıraya girmek istemiyorum, kusura bakmayın. Buradan sağa gideceğim. Sol taraf çok karanlık, sağ taraf biraz daha aydınlık. Koşuyorum. Aldım. Okey. Buradan sola. Burada bir ara gündüz çekim yapmıştık. Gündüz çok yoğun değil ama muhtemelen akşam burası daha yoğun. Gündüz pek çıkmıyorlar galiba buraya. Dondurmacı. Pardon. Abi e, insanların arasından geçerken zikzak yapmam lazım, kusura bakmayın. Artık o kadar da olacak yani. Sabah buraya gelebilirim. Burada poğaça çay çok keyifli olabiliyor. Onun için sabah gelirim belki buraya. Biraz ön tarafı göstereceğim. Şöyle. Biraz daha böyle. Okey. Biraz daha geri. O balıkçı da bugün yemem lazım. Gözüme kestirdim. İlk soldan girelim biz. İlk soldan girip balıkçı önüne çıkalım. Ne dersiniz? Ya da bizim çorbacıya gidelim. Yok ya, ben bugün balık yiyeceğim. Şu balıkçıya gidelim biz.
Bu arada akşam çekim kalitesi nasıl acaba? Onu da test etmiş olacağız. Soldan yürüyebiliriz. Pardon, çok özür dilerim. Sorry. <laughs> Özür dilerim, sağ ol. Kamerayı kimseye çarpmayalım da. Okey, go. Nereye? Hop, soruyor.
İkimiz bir dikildik söyleyemiyoruz bunun abi.
Aradan zikzak çizmem gerekiyor. Kusura bakmayın dostlar. Gereksiz rasyon değil ama beş kişi yan yanaydı. Değil mi? Oradan hızlı geçmek zorundaydım. Bir şansım deneyeceğim, bakalım ne yapacağız. Kolay gelsin.
Sağ olun.
İki sorum var. Bir, çekim yapabilir miyim? İki, siparişi nasıl veriyoruz? Buradan sipariş veriyoruz. Alıp gidiyoruz sonra değil mi?
Alıp gitmiyorsun efendim.
Alıp gitmiyoruz.
Masa bekliyorsun. Paket dersen arkadaşa.
Masa bekliyoruz. Paket yapacağız. Evet.
Arkadaşa senin pakette yardımcı olur.
Tamam, çok teşekkürler, sağ olun.
Melike Hanım. Melike Hanım.
Kamera çıksanız problem olmaz değil mi? Sipariş verdim. Merak etme. Kamera çekiyorum ama problem olmaz. Çok teşekkür ederim. İlk defa balık yiyeceğim. Bir tavsiyeniz var mı? Kılçıksız olsun yeter benim için.
Mezgit, levrek ve çuprada hiç kılçık yok. Favorilerimiz de buydu zaten.
O zaman levrek alırım. İsmi çok duyulmuştu.
İçecek bir şey alır mısınız?
Ee, yok. Teşekkür ederim. Sağ olun. Paket olacak var. Ben alıp gideceğim. Evet. Salatayı nasıl alayım?
Onun için vereceğim size.
Teşekkür ederim. Sorun yok bu arada. Sorun yok. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Salata alabilirsiniz.
Evet.
Ne yazayım?
Bana.
Hazır olunca yaparsan anons yapacağım.
Çok teşekkür ederim. Çekim yapıyorum. Artık sorun yok herhalde. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Pardon.
Boş ver, boş ver gel. Gel.
Dostlar şuradan salata göstereyim ben. Hop, sorun yok. Sorun keyfine bak. Şurası salatamız. Burası açık büfe. Şöyle keyfinize bakın, sorun yok. Çok fazla insanları da rahatsız etmeden. Okey okey. Kolay gelsin.
Su şalgam acaba?
Şuradan geçip tezgah görsünler rahatsız şurası.
Tepsi kalamar. Kalamar ekmeği içine koysun.
Esra Hanım siparişiniz hazır, afiyet olsun.
Levrek.
Dostlar biraz sizi çeksem ayıp olmaz değil mi? İstersen hayır diyebilirsin, sorun yok. Keyfine bak.
Al abi. Bunu çek de beni çekme ya.
<laughs> Hatta canımsın, o zaman seni blurluyorum ben. Tamam.
Şöyle iki limonlu soda abi.
Şapkalı arkadaşı çekmeyeceğiz. Ona göre.
Hava alabilirsiniz.
Ozan Bey siparişiniz hazır, afiyet olsun.
Ha, çok iyi.
Çupra alıyoruz oraya.
Eyvallah. Konsol oyun. YouTube konsol oyun. Konsol oyun. Evet. Şimdi nasıl yapacağız? Şöyle hem çekip hem yapamayacağım olacak. Peki. Hmm. Çok zor olacak. Çok zor olacak. Şöyle yapacağım dostlar. Kısa mesafe yapacağım. Şöyle. Tamam, okey. Böyle daha anlaşılır. Acı biber.
Melike Hanım siparişiniz hazır, afiyet olsun.
Turşu. Roka. Soğan olmazsa olmaz. O yeşillik mükemmel. Şöyle. Şundan biraz daha alacağım. Çok özür dilerim. Buyurun, keyfinize bakın lütfen. Elinize sağlık. Sağ olun. Teşekkürler. Havuç alacağım. Hoppa. Hem kamerayı hem tekel biraz zor olursa kusura bakmayın. Çok almadı değil mi? Çok ayıp olmadı değil mi? Çok almadı.
Hayır hayır.
Ha tamam, okey.
İstediğiniz kadar alabilirsiniz, sorun yok.
Estağfurullah, estağfurullah. Teşekkür ederim. Şöyle aldım. Gösteriyorum, hemen kaçıyorum. Kalabalık etmeyeceğim burayı. Şunu alacağım şöyle.
İbrahim Seymen Bey siparişiniz hazır, afiyet olsun.
Şunu da çöpe atmam lazım. Çöpü şunu atayım ben. Çok özür. Çöp buldum.
Serap Hanım siparişiniz hazır, afiyet olsun.
Abi bize de şöyle poşet verin.
İsim okununca geleceğim değil mi?
Aynen öyle.
Ortalama kaç dakika çıkar?
Vallahi bir tık yoğunluk var da bir on dakika falan çıkarsa.
Canım teşekkür ederim. Sağ olsun. Eline sağlık. Teşekkürler. Şuradan. Başardım. Pardon. Teşekkür ederim.
Gelenler yani.
Okey. Tamam. Çok zor oldu. Şimdi şöyle olacak. Kamerayı bir süreliğine kapat. Yok, kapatmayacağım bir dakika.
Yapıyor ya.
Bir rica etsem kamerayı şöyle bana doğru tutma. Çok özür dilerim, kusura bakma.
Estağfurullah.
Kusura bakma. Artık mecbur kaldım. Normalde içim değil ama. Sadece şunu paketleyeceğim. Tekerli olmuyor, imkansız.
İmkansız herhalde.
Eline sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel bir kameramanlık yapmış olduk bahaneyle.
Ben hemen şöyle. Dostlar çok teşekkür ederim.
Her zaman.
Sağ olun abi. Eyvallah. Sağ olun, sağ olun. Okey, siparişimizi verdik. Şimdi yaklaşık bir on dakika bekleyecekmişiz. Ben on dakika boyunca kaydı açık tutmayacağım. Onun için kaydı kapatıyorum. Ama son bir kez dışarıdan hemen görüntüyü veriyorum. Görüntümü şöyle. Biraz daha uzaktan ezilmezsem sipariş bir dakika olsa. Biraz yukarıdan vereceğim. Okey mi?
Mert Bey, siparişiniz hazır, afiyet olsun.
Şöyle. Buradan siparişimizi bekliyoruz. Şimdi kapatıyorum dostlar. Müsaade istiyorum. Tabii ki ne demek, estağfurullah. Buyurun dostlar. Buyurun. Eyvallah eyvallah. Hatta ben sizi şöyle ya yavaş yavaş küçük adımlar. Konsol oyunu gibi yaparsanız çıkarım. Özellikle size ekliyorum bu arada. İzniniz var. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Okey okey. Sağ olun. Teşekkür ederim. Size de aynı şekilde çok teşekkürler. Tamam, siparişimi aldım. Kaçıyorum. Ya müzik, bazı arabalar müzik açıyor. Onun için onu koymamaya çalışıyorum. Hem telif falan yemeyeyim diye siparişimi aldım. Direkt olarak ileride şey var. Banklar var. Şöyle aldım sipariş. Şöyle göstereyim. İleride banklar var. Hardrian, Hardrian, Hard, Hardian, Hardian kapısı. Ha, orada banklar var. Orada oturacağım, balık yiyeceğim. Hardian kapısı ile ilgili bir short atacağım dostlar. Orası da çok güzel bir yer. Tarihi bir yer. İçecek bir şey yok. Şalgam suyu aslında güzel giderdi ama pahalıdır diye vallahi şalgam suyu siparişi veremedim. Burada bayağı büyük bir yer. Tamam. O zaman hızlı kaçıyoruz. Dı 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 dı. Dı dı. Kapatıyorum. Kapının oraya gelince zaten açacağım. Şöyle. Allah'ım yürümesi de zor. Okey. Hardiyan kapısına geldik. Şuradan gösteriyorum nereye geldiğimizi. Burası. Burada burada boş yer vardı. Burada boş yere oturup yemeğimizi yiyelim. Direkt buraya çöküyorum. Şöyle.
Balığı da gösterip ayıp olmasın. Allah'ım kamera gitti. İyice gitti vallahi. Çok özür dilerim. Az. Kamerayı düşürmeyeyim de. Şu şekilde. Tamam. Ben yemeye başlıyorum. En azından bir dahaki sefere ya çatal unutmayacağım ya da oturup masada yiyeceğim. Böyle de abi böyle işkence oldu. Neyse. Sağlık olsun. Şimdi bu saatten sonra zaten ben dışarıda kalmam. Ya saat kaç? Ben gece adamı değilim. Kafelere falan da gitmem. Saatimiz on. Harika. Uyumak için mükemmel bir saat. Gidelim bir film seyredelim. Sonra da güzel güzel uyku moduna geçeceğiz artık. Oh. Bir çöp bulalım. Çöpü atalım. Ondan sonra yavaş yavaş kaçalım. Merak ettim acaba polisler çevirecek mi çevirmeyecek mi? Şimdi dedim sakaldan kesin çevirirler dedim ama çevirmediler Allah'tan, neyse. Sonra çöp bulayım, çöp atayım. Ondan sonra ben yavaş yavaş dinlenmeye başlıyorum zaten. Dedim sakaldan kesin çevirecekler dedim ama çevirmediler ya. <laughs> Ay Allah.
Ağzımı açıp bir
Neyse. Ben de tehlike görmediler belki de. Tehlike görmüş olsalardı herhalde çevirirlerdi. <laughs> Değil mi? Ha? <laughs> Kameranın arkasındayız, takip ediyoruz. Okidoki. Şimdi güzel güzel dinlenelim ve günümüzü bitirelim artık yavaş yavaş. Karşıya geçeceğiz. Okey. Burada sonlandıralım. Kapatıyorum.